Evet arkadaşlar, bugün sabah da anketten görmüşsünüz. Defnevt Edition'ı şey yapacaktık, inceleyecektik. Adını tam olarak söyleyemiyorum. Daha ben bunu 10 geç açacaktım. 14 dakika, pardon 34 dakika açamadım yayını. Bir saattir yayınla uğraşıyorum. Yayın açmaya çalışıyorum. Şimdi benim birazcık şarjım az. O yüzden ne yapacağız? Kısa videoları daha çok izlemeye çalışacağız. Yarın da Smers şey çıkarmış. Age of History 2'ye multiplayer çıkarmış. Yarın da takipçilerimizle onu oynayacağız. Bu arada şuradan hemen gidelim ve pencereler canlı. Şu an canlıyı göremiyoruz galiba. Bu arada internetimin gördüğünüz gibi düşük. Hemen şöyle yapalım. Bu arada az önce çıkan sesten özür dilerim. Hemen yayın başladı. Yayınla. Zaten birazdan herkes gelir. Hemen biz de şuradan oynatma listelerinden Defnevt Edition'ı açalım. Parmaklarımı çıtlattım ya. Şöyle, evet. Hala bekliyoruz. Zaten birazdan gelirler. Biz de hemen kısa videoları hemen açalım, izleyelim. İlk olarak aslında burada Defnevt Edition tanımlanıyor. Ama benim en sevdiğim özellik şu oldu. Nerede? Birazcık sesini kısabiliriz. Abi modunuzu hiç uğraşmadan yaptığınız haritayı da kopyalıyorsunuz. Google Workshop'ta yayınlayabiliyorsunuz. Burada modlar da var. İnşallah mobile de böyle güzel özellikler gelir.
Gördüğünüz gibi en sevdiğim özellik bu. Mesela 3'te çok fazla uğraşıyorduk. Yok şeymiş, yok buymuş, yok. Hem normalde de çok fazla uğraşıyorduk. Burada multiple provinces var. Bunun Türkçe anlamını bir hemen yorumlardan girip bakacağız. İki kişi şu an chatte gözüküyor. Artık yeni bir yeni ya niye okuyamıyorum? Artık her birini ayrı ayrı yönetmek için seçili birden fazla eyaletten aynı anda birlik alabilirsiniz. Yani bu Age of History 3'te yok abi. Var ama nasıl var? Şöyle var. Chat'i göremiyorum. Chat'i açmak istiyorum. Bak bu benim ilk yayınım. Daha ilk defa yayın açıyorum. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum. Chat şurada değil mi? Hı. Evet şurada. Evet geldik. İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Bak bu özellik de çok güzel bir özellikmiş. Bunu Conquerors'ın 2 nokta kaç sürümüydü ya? 2 nokta değil. 1 nokta 2 1.5.2 sürümünde yapmıştılar. Bir de 3 sürümünde Kerem Yılmaz yapmıştı bu özelliği. Nasıl özellikti bu? Bir eyalete basınca yetiştire bastığımızda multide sunucular akşama kadar kapalıymış. Aa. Zaten biz akşam oynamayacağız. Yarın oynayacağız kanka, haberin olsun. Zaten biz seninle konuşmuştuk chatten. Arkadaşlar bu arada yarın da dediğimiz gibi multiplayer yayını yapacağız. Burada ne yapıyor? Pek fazla anlamadım. Ha, bunu izledik zaten. Ha, açalım şöyle. Şunu izleyelim. Şu ne? Şunu açacağım. Ya kanka çıkma çıkma çıkma, reklam çıkma. Şunu izleyeceğiz. Grafik. Aa! Bu şeyde yok muydu Age of History 2'de? Bunu daha güzel yapmışlar galiba. Aa, daha güzel yapmışlar lan bunu. <laughs> Yapacak bir şey yok kanka, daha yeni açtık yayını. Benim daha ilk yayınım bu arada. Birazcık acemilikler çekeceğim.
Bu arada acaba çok merak ediyorum. Merak ettiğim bir şey var. Yapay zekayı güçlendirecek mi bu adam? Çok merak ediyorum. Kanka beni yetkili yapsana. Kanka şu anda yayın bittikten sonra olur mu? Mesela ben zaten birazdan yayını öyle diyeceğim. Haberin olsun. Ama ben seni canlı yayından sonra moda şey yaparım yetkili. Haberin olsun. Bu arada arkadaşlar benim de multiplayer var. O da ilerlemelerini sürdürüyor. Çok fazla hata var. Hepsini halletmeye çalışıyorum. Güzel özellikler.
Nereden sen?
Birazcık ses geldi galiba. Özür dilerim. Özür dilerim şey için. Yok yok zaten PC herhalde. Ya bilmiyorum, belki mobile de getirirler. İnşallah eğer birazcıksa. Özür dilerim bu arada ses için. Ses geliyor çok fazla. Çok özür dilerim. Odanın sesi, <laughs> odanın kapısı bak böyle kapanıyor. Böyle çekiyor kapıyı, böyle kapanıyor bakın öyle. Eğer bak Steam Workshop'tan bunu indiriyorsa sadece indiremeyiz kanka. Grafik bu da galiba ülkelerin sıralamasını şeylerini gösteriyor galiba. Nüfus falan. Bu arada nüfus şey gelecek mi? Üst kısma diplomasinin olduğu yere nüfus gelir mi acaba? Bu adam yalnız oyunu Age of History 3'ten de güzel yapıyor değil mi? Savaşları da bak bu arada çok merak. Aa bak. Acaba bayrağın üstüne tıklayınca ne oluyor? Pek fazla bugün bu videoyu izleyemedim. İsyancıları falan inşallah güçlendirirler. Bu da zaten böyleydi. Çok fazla izlememize gerek yok her şeyi. Bu da diplomasi. Rating ne ya? Infobox. Yani bunlar da işte diplomasi. Öyle diyeyim ben size.
Oğlum senin ya. Kanka o geliştirme aşamasında çok fazla hata vardı. Eğer çıkarsaydım hatadan oynayamazdınız. Bu arada link sorunu da çekiyoruz. Onu da düzeltmeye çalışıyorum. Yani bak o kadar odaklanmışım ki modu yapmaya. Yani Age of History 2'den bile haberim olmadı daha. Daha yeni haberim oluyor benim, sabah oldu. Bak şu özellik bug'lıymış diyorlar. Bug'lı bir özellikmiş. Bu özellik de zaten herkes biliyordur. 10 yıl boyunca mı ne ayarlardan onu seçiyor musun? Da, öbür gün de devam edeceğiz yayına, haberiniz olsun. Güzel özellikleri göstermeye çalışıyorum daha fazla. Abi şu son video çok güzel ya. Arkadaşlar haberiniz olsun, bu arada Lucas bugün mod için çok güzel bir şey duyurdu. Yani bizim gibi modcular için çok güzel bir şey duyurdu. Hemen izletelim. Birisi daha katılmış o bu arada. Gördüğünüz gibi böyle senaryolarınızı modlayabiliyorsunuz. Kopyalayabiliyorsunuz. Kopyalayınca ne yapılıyor onu bilmiyorum. Ama buradan paylaşabiliyorsunuz senaryolarınızı falan. Modlar var. Evet. Şöyle. Gördünüz mü? Bu arada inşallah mobile de çıkar. Çıkmayı da bilir çünkü. Bir de benim aklımda bir soru. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
2'ye, ondan sonra ise bir daha 2 ay.
Lan oğlum ne oluyor lan? Bunu kim açtı lan? Özür dilerim arkadaşlar. Ben bir neyse söylemeyeceğim, yayındayım. Şöyle açalım bunu da hemen. Bunu en başa alalım. Ben birazcık bugün Lucas da Age of History 3'ten çıktıktan sonra aklına gelmiş. Evet ya, mesela daha fazla oynanması için Age of History 2'de yapabilirdi. Güncelleme getirebilirdi. Bence saçma olmuş. Bu arada arkadaşlar bu videodan birazcık daha şey Aa lan ordulara bak. Bak Age of History 2'de böyle değildi bu ordular. Age of History 3'ten de daha güzel yazılmış orduların rakamı falan, baksana. Peki RTX gelir mi? Ya aklımda o kadar fazla soru var ki. Çok fazla soru var aklımda. Aa lan ne güzel lan öyle. Barış imzalama. Barış sistemini bu arada duyurdum bu adam. Ya aynı bildiğimiz. Bir dakika. Ne lan o? Birazcık geri alabilir miyim? Ya 2 dakika çekip kapatmam gerek. Şöyle.
Orada dil mi var? Ya bilmiyorum. Öyle bir şey değil. Çok kıstım. Hemen böyle. Benden ötürü değil. Şu an bende hiç donma yok. Galiba benim şarjım az diye böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yarın yine açacağız yayını. 17.10'da açacağız. 17.10'da. Bay bay. Görüşürüz. 17.10'da bak burada olun ha. Herkes burada olsun 17.10'da.